Sevgili Nilay'ı yaklaşık bir 3 sene evvel tanıdım. İkimiz de ilk başta aynı şirkette çalışmaya başladık. Sonra ayrıldı o. Kendisi şirketini kurdu ve çalışıyor. Bodrum'daki bütün emlakçıların etkinliklerinde sık sık bir araya geliyoruz. TÜGEM üyesiyiz ikimiz de. Hatta o yönetimde de çalışıyor. Bu toplantılarda birbirimizi daha yakından tanıma fırsatı bulduk. Onun işini ne kadar özenle ve ciddi yaptığını biliyorum. Tecrübeli bir emlakçı olduğu için ondan yeni şeyler öğrenmeye çalışıyorum. İnşallah gelecekte de beraber güzel işler yapacağız. Bu programın da inşallah güzel bir şekilde sunmuş oluruz. Neden Bodrum serisi? Bence çok anlamlı bir seri çünkü emlakla ilgili çok özel bir konum Bodrum. Burada bir mülk sahibi olmak bir sürü insanın hayali. Türkiye'deki yaşayan birçok insanın, bir sürü başka şehirlerde yaşayan insanların burada yaşamak, bir mülk sahibi olmak gibi bir hedefi var. O yüzden Bodrum'la ilgili olumlu, olumsuz bütün bilgileri müşterilere, izleyicilere sunmak bence çok faydalı.